Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma, yeni serime hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz, yeni bir seriyle gene karşınızdayım. Bu yeni serimi bu sefer Empire Total War'la yapacağım arkadaşlar inşallah. Ve bu ilk Empire Total War'la yapacağım seriyi Osmanlı Devleti'ne oynayacağız. Allah izin verirse tabii ki arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz ki bundan önce bir tane tanıtım videosu yaptıydım. Orada bir oylama yaptık hep beraber arkadaşlar. Ve o oylamada çoğunlukla Osmanlı İmparatorluğu'yla bu seriyi başlamamı istendi. Onun için ilk serimizi Empire Total War'da Osmanlı İmparatorluğu'yla oynayacağız. Ama Allah izin verirse öbür arkadaşlarımızın isteğini de yerine getirmek istiyorum. Yani biliyorsunuz ki o yorumlarda başka ülkelerle ilk serimi başlamam istedim. Mesela İsveç olsun ya da Prusya. Allah izin verirse ikinci ve üçüncü serimde de İsveç'le ve Prusya'nın oynamayı düşünüyorum inşallah. Ama zamanım olursa tabii ki ikinci, üçüncü seriyi başlayacağım. Evet. Um, oyuna başlamadan önce bir şey daha demek istiyorum arkadaşlar. Buradan tüm abone olan arkadaşlara teşekkür ederek etmek istiyorum. Hem önceden hem de yeni abone olan arkadaşlara. Ve evet arkadaşlar, bir şey daha söylemek istiyorum. Yeni abone olan arkadaşlarımıza. Çünkü bunu söylemezsem belki sonradan abi sen niye böyle Türkçe kötü konuşuyorsun diye. Arkadaşlar benim Türkçem maalesef biraz kötü ama elimden geldiği şekilde doğru, düzgün ve güzel konuşmaya çalışacağım. İnşallah da gelecekte Türkçemi düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Bunu yeni abone olan arkadaşlara söylemek istiyordum başta birinci bölümde ve isterseniz oyunumuza başlayalım. Aa, başlamadan önce bir kontrol etmem lazım ayarları, her şey doğru mu? Beni bildiğiniz gibi arkadaşlar her zaman oyunu, hangi oyunu oynarsam oynayayım en zor şekilde oynamasını sevdiğimden en zor ayarladım. Weltherrschaft'ta ayarladım. Bu ne demek oluyor? Dünyayı ele geçirmek anlamına geliyor amacımız. Aa, maalesef oyun Almanca kaldı. Niye Almanca kaldı arkadaşlar? Çünkü oyunu maalesef Türkçe'ye çeviremedim. Türkçe yamasını bulup indirdim. Oyunu yükledim ama oyun her başladığımda çöküyordu. Onun için maalesef oyunu Almanca bırakmak zorunda kaldım. Ama eğer isterseniz İngilizceye çevirebilirim. Belki bazılarınız İngilizce oynarsam daha iyi seyretme şansı olabilir. Nasıl diyeyim yani? Sizin için belki İngilizce oynasam daha rahat olabilir demek istedim. Evet. Onu da söyledim. Az kalsın unutuyordum. İyi ki söylemişim. Bir de arkadaşlar zaferi bu oyunda zaferli bitirmek için kırk beş bölgeyi ele geçip tutmamız lazım. Tabi bunu bin yedi yüz doksan dokuza kadar başarmamız lazım. En önemli bölgesi de bölgede Rumeli, yani İstanbul'u tutmamız lazım arkadaşlar, arkadaşlar Rumeli. Bu çok önemli oyunu kazanmak için. Evet. Bir oyun ayarlarına bakıyorum. Tamam. Sınırlı muharebe zamanı kırk dakika ayarlı. Çok güzel. Hemen başlıyorum. Çünkü fazla konuştum herhalde. <laughs> Evet. Gereksiz yere fazla konuşmak istemiyorum. Sadece birkaç bilgi vermek istedim arkadaşlar. Ohne Nachschub ist keine Armee tapfer. Hiçbir ordu erzaksız um, ne deniyor ona?
Ihr Hauptaugenmerk sollte auf der Sicherung ihrer Grenzen.
Unuttum valla. Neydi ya? Tapfa, tapfa, tapfa. Cesur. Evet, cesur demekti. O da yazıyor. Ne yazıyordu arkadaşlar? Bir daha tekrarlayayım en iyisi. Um, hiçbir ordu erzaksız cesur değildir diye yazıyordu ama o Türk ordusuna geçerli değil. Biz zamanda tarihimizde ne e, savaşlar gördük. Orada ordularımız erzak olmadığı halde savaştı. Mesela Çanakkale Savaşı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o savaş nasıl geçti. Evet, onu da söylemiş oldum. Şimdi demin e, yengemiz, bacımız mı diyeyim, <laughs> işte bize bilgi vermek istedi Osmanlı'nın son durumuyla ilgili bu tarihte bin yedi yüzde. Bize şöyle bir bilgi vermek istedi arkadaşlar. Balkanlar bize hem savunmamız için Avrupa'ya karşı hem de um, Avrupa ile geçirmemiz için iyi bir bölge olduğunu söyledi. Gerçekten de doğru, oyunu ileriki zamanlarda göreceğiz Balkan'ın hem savunmada hem de bize Avrupa ile geçirmek istediğimizde ne tür yardımcı olacağını ve bizim Ruslara karşı zamanı gelince sıkıntılar çekeceğimizi söyledi ve Krim burada yardım edeceğini söylemek istediydi. Bir de Kafkaslar'da ve Orta Doğu'da arkadaşlar Perslere ve Gürcistan'a karşı zamanı gelecek savaşacağımızı söyledi. Ve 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 Akdeniz bölgesinde, evet, Berber Korsanların bize Akdeniz bölgesinde Avrupa'ya karşı yardımcı olacağını söylemek istedim. Bir de birkaç müttefik, birkaç ülkenin müttefik olsak iyi olur diye bize bilgi verdi. Evet, bunu da kısaca size söylemiş oldum. Şimdi burada bir haber geldi bize. Löwen in Libyen ausgerottet, yani aslanlar Libya'da yok olmuş. Geçmiş olsun. Ve şimdi oynamaya nasıl başlayalım ilk önce? Ordumuza bakalım bence arkadaşlar. Evet, ordumuz ilk başta önemli. Nasıl oldu, nasıl oluştu? Yusuf Rıfat'tan başlayalım. Um, arkadaşlar bu birimi yok edeceğim. Bize gerek olacağını sanmıyorum. Niye yok ediyorum arkadaşlar? Çünkü bu bir gönüllü bir birim. Tamam, yani savaşabilir ama bunlar çok fazla güçlü değil. Size um, ileriki zamanda hangi güçlü birimler eğiteceğimi söyleyeceğim ve göstereceğim arkadaşlar. Evet, ilk önce biz bunları yok edelim. Bunlar ekstradan bir de masraf yapıyor arkadaşlar. Bu masrafı bir an önce yok edelim bence. Evet. Çok önemli. İkinci oldu Yazid Talat. Bunları biz iptal edelim. Köylüleri de evine gönderelim. Zamanı gelince zaten orduya çağırırız. Zor durumda kalırsak. Semeni. Hmm, yok ya, bunlar da iyi değil. Bunları da eve gönderelim.
Şimdi bazılarınız diyor ne yapıyorsun abi, hiç kimseyi bırakmayacaksın sen orduda. <laughs> Biliyorum arkadaşlar ama başta sorun değil. Başta sorun değil. Doğru söylemek gerekirse bu oyunu çoğu zaman oynuyorum. Biliyorum neyi tam olarak ne yapacağımı. Onun için yani fazla sıkıntı olacağını başta sanmıyorum. Ama arkadaşlar birkaç bölge kaybedebilirim. O olabilir. Çünkü başta sıkıntı yaşamasam da büyük savaşlara gireceğiz. Yani her şey olabilir. Ama bu ordudan kesinlikle bana fazla yararlı olacağını sanmıyorum. Oo çok güzel. Bak çok güzel arkadaşlar. Buradaki ordu hoşuma gitti. Şu köyleri eve gönderelim. Deli. Biliyorsunuz arkadaşlar deri süvarilerini. Bunlar çok güçlü askerler. Hem ateş edebiliyor hem de yakın dövüşte iyi atlılar arkadaşlar. Bunları tutacağım. Bunlar ileriki zamanlarda bize lazım olacak kesinlikle. Her muharebede. Azaren. Evet bunlar da çok güçlü askerler değil de nasıl diyeyim? Bunları isterseniz arkadaşlar en ön cephede, en ön sırada kullanabilirsiniz. Nasıl kullanırsınız? Mesela diyelim ordunuz yavaş yavaş ilerliyor ya, bunları en önden en hızlı şekilde gönderebilip düşmana zarar vermeye başlayabilirsiniz. Yani düşmandan çarpışıp ana birimlerin işini kolaylaştırıyor arkadaşlar. Doğru anlatabildim mi? İnşallah doğru anlatmışımdır. Dur ya, gene konuşamadım. Affedersiniz arkadaşlar, biraz heyecanlıyım. Çünkü her ilk bölümden heyecanlanıyorum niyeyse. Ne demek istedim? Azarları mesela önden gönderip arkadaşlar düşmana zarar verebiliyorsunuz. Ondan sonra Yeniçerileriniz geldiği zaman e, en ön sıraya bunları geri çekip Yeniçerilerinizi savaştırabiliyorsunuz. Tabi bunlar ondan, ondan önce de zarar veriyor. Onu demek istedim. Of, son anda anlatabildim. Ve başı bozuk arkadaşlar. Bunlar en sevdiğim asker bu oyunda. Niye? Çünkü zamanı gelecek, bunlar kuşatmada bana çok yardımcı olacak. Şimdiden fazla bilgi vermek istemiyorum. Onu kuşatmada göreceğiz arkadaşlar. Evet Damat Ali, sen Moldavya'ya git en iyisi. Ha, hepsi gitsin.
Hazırlanın.
Yok hepsi. Tek bir asker değil.
Majesteleri.
Çok güzel.
Marş.
Şimdi Baltacı Mehmet. Baltacı Mehmet. O fena değil. Bu da güzel arkadaşlar. Bu da güzel. Bu arada da iyi. Ama birkaç tanesini mecbur iptal edeceğiz. Başı bozuk top birliğimiz var. Bunlar çok lazım olacak bize kesinlikle. Topçu birliğimiz demek istedim.
Efendim, emirleriniz?
Herhalde top birliği, topçu birliği fark etmiyor herhalde. Bir de Arnavut Ettem. Arnavut Ettem diye demiyor mu? Öyle bir şey duydum ben ama Arnavos. Allah Allah. Vallahi fazla bir bilgim yok. Eğer bilen varsa bir zahmet yazsın arkadaşlar yorumlara. Şimdi bunları da iptal ediyorum. Başı bozukları bırakacağım. Evet. Başı bozuklar çok iyi askerler çünkü arkadaşlar. Şimdi bunu da biz Belgrad'a gönderelim.
Hazırlanın. Marş.
Tamam, orduyu şimdi um, biraz düzelttik diyelim. Uh, şimdi bir de filolarımıza bakalım arkadaşlar. İki tane filomuz var şu anda ama maalesef iyi gemilerimiz yok. Mecburen bunları iptal edeceğim. Bunlardan daha iyi gemi zaman gelince üreteceğiz arkadaşlar.
Filo hazır.
Bunları da yok edelim. Paşamız, admiralimiz kalsın şu anda ama burada ortada kalmasın. Atina'ya gönderiyorum.
Yelken hazır.
Zamanı gelince bu filomuzu da güçlendireceğiz. Ama başta güçlendirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar.
Gemi emirleriniz?
Çünkü um, bize daha çok asker lazım. Filo, gemi hariç yani. Daha çok asker lazım olacak. Evet, um, neredeydik? Tamam, filomuzu da ayarladık. Burada bölgelerin ne kadar kazanç getirdiğini, isimleri, ne kadar nüfus olduğunu, memnun mu değil mi onu gösteriyor arkadaşlar. Bu fazla önemli değil şu anda. Ajanlarımıza bakalım. Bir tane haşişinemiz var. Bu çok güzel. Bu suikast yapabiliyor istersek. Hemen buraya gönderiyorum. Ve suikasta başlıyorum. Biz en iyisi um, bir tane şey önde öldürelim. Araştırmacı, ama hangisi araştırmacı? Yanlış hatırlamıyorsam Gürcistan'ın bir araştırmacısı vardı. Bu kimmiş? Evet, bu araştırmacı. Gördüğünüz gibi şurada bir sembol var arkadaşlar. Bu sembol araştırmacısı, araştırmacı olduğuna dair gösteriyor.
Hedefim nedir?
Biz de onu öldürürsek e, Gürcistan araştıramaz. Evet. Gürcistan mı? Bunların ismi doğru. İnşallah doğru söylüyorum herhalde isimlerini. Çok güzel. Kurtulduk arkadaşlar. Şimdi öbür ajanlarımıza bakalım. Butrus Rauf. İmam Bosna'da. Hmm. Tamam, Bosna'da kalsın. Çünkü buradaki nüfus yüzde otuz Müslüman. Benim amacım yüzde yüz yapmak. Burada. İkinci imamımız İbrahim Hüsrev. Burada Moldavya'da kalsa mı acaba? Bir bakalım bakayım. Burada da yüzde on nüfusumuz Müslüman. Tamam. Burayı da yüzde yüz Müslüman yapalım İnşallah. Hadi bakalım. Şimdi burada da bir tane araştırmacımız var. Östliche Gelehrte Almancası. Biz bunu okula gönderiyoruz arkadaşlar.
Derhal.
Bize buradan araştırmalar yapsın. İlk önce ben Spunt bayonetinden başlayacağım. Bu çok önemli bir araştırma arkadaşlar. Çünkü sizin askerleriniz bu araştırma sayesinde Yeniçeriler hariç um, silahının önüne bir tane, neydi onun Türkçesi ya? Böyle uzun bir um, kesen bir şey koyuyordu. Vallahi unuttum arkadaşlar. Almancası, İngilizcesi bayonet olması lazım. Türkçesini bilen varsa bir zahmet yoruma yazsın. Burada çok özür diliyorum. Önceden bakmam lazımdı isminin ne olduğu. İnşallah ikinci veya üçüncü bölümde bunun Türkçesini size söylerim. Evet, bunu araştırdıktan sonra bu araştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra Militärische Lehrplan, yani askeri öğretim planını araştıracağız. Çünkü bize Drill Schule, yani drill okulu lazım. Drill okulu sayesinde arkadaşlar Yeniçeri birimleri ve Mamluk birimleri yetiştirebiliyoruz. Bu da bize lazım olacak arkadaşlar. Çünkü uzun süre Yeniçerilerle savaşacağız hem muharebede. Sonra da elimizden gelirse Nizami Cedid reformunu getireceğim arkadaşlar. Bu Nizami Aa, konuşamadım, affedersiniz. Nizami Cedid reformu sayesinde de um, Süvari Nizami Cedid, um, Nizami Cedid Silahsör ya da Nizami Cedid Hafif Piyade ve Nizami Cedid um, Piyade eğitebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da Avrupa'ya karşı en iyi askerler. Kullanacağınız en iyi askerler demek istedim. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı keskin nişancılar. Mesela bunlar olsun. Gördüğünüz gibi altmış. Yani çok iyi askerler arkadaşlar. Bunları gelecekte inşallah reform yaptıktan sonra kullanabileceğiz. Evet, Nizami Cedid süvarileri olsun. Çok güçlü askerler arkadaşlar. Kısaca onu da söyleyeyim dedim. Şimdi um, bir arkadaşımız bana bir uyarı yaptıydı bu oyun üzerine. Ona çok teşekkür ediyorum. O kimdi hatırlamıyorum. Herhalde Kaan diye yanlış hatırlamıyorsam. Kaan'a buradan çok teşekkür ediyorum. Kaan bana şöyle bir uyarı yaptı. Politikada arkada, politika değil affedersiniz. Bakanlarda bir değişiklik yapmam istedi. Yanlış hatırlamıyorsam oydu. Vallahi arkadaşım unuttum. Sen miydin yoksa başkası mıydı? Bu ya bu, bu uyarıyı yapan arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Ama kimin yaptığını vallahi unuttum maalesef. Şimdi e, neredeydik? Evet, bakanlarda bir değişiklik yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi bakanlarımızın bazıları hiç tecrübeli değil kendi bölgesinde. Bize mesela şimdi um, para iş, işlerinden anlayın. Yani um, neydi onun ismi? Um, Türkçesini unuttum ya. Bugün baya ben unutkanım ha. İş Bakanım. Yok, İş Bakanı değil. Ya para işlerinden hazineyle uğraşan Hazine Bakanı arkadaşlar değiştirmemiz lazım. Çünkü hiçbir işe yaramıyor bu bakanımız. Ona göre bir bakan ayarım. O bu, bu bakan mesela arkadaşlar ya da bu vezir mi diyelim? Evet, Osmanlı zamanında vezirdi. Bakan değildi tabi. Vezirdi. Paşa mıydı ya da? Vallahi unuttum ya arkadaşlar. Yorumlar yazarsınız inşallah. Ben de böylelikle um, yardımcı olursunuz bana böylelikle, evet. Um, gördüğüm gibi arkadaşlar bu bizim ordumuzun başına bayağı iyi olur. Eğer ki bu bakanı ya da bu veziri geçirirsek ordunun başına. Bu, bu vezirimiz fazla iyi değil. Ben en iyisi bunu değiştiriyorum arkadaşlar. Bu vezirle. Böylelikle gördüğünüz gibi beş yıldızlı bir vezirimiz var. Bu ne getiriyor bize arkadaşlar? Ne tür bonus getiriyor? Bu da Almanca yazıyor. Ben en iyisi size Türkçe çevireyim. Eksi yüzde dört arkadaşlar askeri maliyeti azaltıyor. Artı yüzde dört araştırma yükseltiyor. Askeri araştırmayı. Ve eksi yüzde dört bakım maliyeti yine. Aa, öbürü eğitme maliyetini düşürüyor. Bu da arkadaşlar en aşağıdaki de bakım maliyetini düşürüyor orduda. Evet, onu söyleyeyim, hemen düzelteyim. Şimdi bizim ama hazine vezirimizi değiştirmemiz lazım. O çok güzel bir vezire düştük arkadaşlar. Hemen bunu değiştiriyorum. Çarça Hamdi. Bunun sayesinde bayağı bir bonus alıyoruz. Gördüğünüz gibi yüzde bir vergi yüksekliği çıkıyor. Vergi yükseliyor, affedersiniz. yüzde iki bir um, ticari gelirimiz yükseliyor. yüzde iki de arkadaşlar um, her şehrimizde bir um, ekonomik artış görülüyor bunun sayesinde. Çok güzel. Şimdi bir de um, büyük vezirimizi değiştirmemiz lazım. Baş veziri. Çünkü şu anda bayağı tecrübesiz bir vezirim, vezirimiz var. Um, arkadaşım tamam, bu fena değil de. Ama dinkar birini mi getirsek acaba? En iyisi bir dinkar birini getirelim arkadaşlar. Böylelikle imamlara yardımcı oluruz bu konuda. Hemen getiriyorum. üç yıldızlı bir vezir. Baş vezir, evet. Büyük vezir. Bunun fazla bir bonusu yok. Evet, maalesef. Tamam o zaman. Çok güzel. Şimdi bir bakalım bakayım şu anda ne kadar kazanıyor her tur. sekiz bin yüz seksen yedi. Bu az arkadaşlar. Bunu yükseltmemiz lazım. Nasıl yükselteceğiz? Vergiyi düşürerek değil tabi. Ama ben gene de vergiyi düşüreceğim çünkü yazık günah arkadaşlar. Halkı fazla zorlamayak. Onun için vergileri en düşü, en aşağı düşürüyorum. Şimdi diyeceksiniz abi oyunu hem zor oynuyorsun hem de vergileri düşürüyorsun. Ne yapıyorsun den, sen diyorsunuzdur kesinlikle. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ticariden, ticaretle bu parayı toplayacağız. Hemen diplomasi penceresine giriyorum ve tüm milletlerden ticari anlaşma yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İlk önce on üç koloni, İngiliz bir kolonisiyle ticari anlaşma yapmaya çalışacağım. Kabul edecekler mi? Vallahi kabul ettiler. Çok güzel. Şimdi Fransa'yla bunlarla müttefik olabiliyorsam olamıyorum maalesef. Hmm. Benim müttefikim bunlara karşı savaşıyormuş. Çünkü bizim bunlarla müttefik olma şansımız ondan yok. Aa, berber korsanları, bun, berber affedersiniz, berber korsanları bunlara karşı savaşıyor. Ondan bizim müttefik olma şansımız yok bunlara. Boş ver, o zaman sadece ticari anlaşma yapmaya çalışalım. Maalesef olmadı. Kabul etmediler. İngiltere ne diyor bakalım. Bunlar da kabul etmediler. Malta, bir Hindistan'da bir millet. Bunlar kabul edecek mi? Yok, maalesef kabul etmedi. Sahi İngiltere bizden anlaşma yapar mı? Yok. Bunlar da maalesef savaşıyoruz bizim müttefiklerimize karşı.
Polanlar ve Litvanyalar. Bunlar kabul edecek mi bakalım. Çok güzel kabul etti arkadaşlar. Prusya. Sen de kabul edersen baya, baya makbul geçer ama kabul etmediler. Tüh. Şimdi <laughs> Avusturya kesinlikle kabul etmeyecek çünkü arkadaşlar feindlich yazıyor. Yani ne demek? Bize bizi düşman olarak görüyor. Yani gelecekte de kesinlikle çarpışacağız Avusturya'yla. Ama ben gene de sorayım. Belki kabul ederler. Belli olmaz ya. Oo, para karşılığı kabul ediliyor. Fazla da istemiyorlar arkadaşlar. Bence ticari anlaşmayı kabul edelim. Evet. Biraz para verdik ama olsun. Şimdi, şimdi, şimdi burada Gürcistan var. Bunlar da bizi düşman olarak görüyor ama bunların bize savaş açacağını sanmıyorum. Aa, bizim ticari anlaşmamızı kabul ediyor ama para karşılığı. Olsun. Açarsa arkadaşlar belki birkaç tur sonra açar. Hemen açacağını sanmıyorum. Beşinci veya altıncı tur. Aa, nereden biliyorum arkadaşlar? Belki bazılarınız biliyordu. Benim bir tane Almanca kanalım var. Orada da Empire Total War oynuyorum. Orada da bir seri yapıyorum Empire Total War'da ve o da Osmanlı İmparatorluğu'yla oynuyor. Onun için biliyorum. Savaş açabilirler diye. Ama kesinlikle üç dört tur sonra açabilirler yani. Öyle bir beklentim var. Şimdi İtalyanlar. Hmm. Papa. Kabul ediyor mu? Hadi bakalım. Ya git. Ulen. Louisiana. Fransız kolonilerini kabul ediyor musunuz siz? Yok. Siz ticaretten ne anlarsınız abi ya? Yeni İsp- Evet, yeni İspanya. Dur bakalım kabul edecek mi bizim ticari anlaşmayı? Bunlar İspanya'nın yanlış hatırlamıyorsam kolonisi. Evet, yeni İspanya zaten isimleri. Evet, bunlar kabul etti. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Persler kabul etmeyeceksiniz ama. Oo, sen uçtun bayağı Pers. Persler valla uçtunuz bayağı. Ben sana bir ticari anlaşma için altı bin dört yüz mü vereceğim? Avcunu yalarsın. Valla geçmiş olsun ama sen de bir Müslüman milletsin biliyorum ama biraz fazla istedin. Yapma yani. Herkes iki yüz doksan iki yüz altmış isterken sen altı bin dört yüz. Nerede uçuyorsun abi sen? Yani. Ee, hadi bakalım. Oo, sen de bayağı uçtun yani. Geçmiş olsun. Anlamıyorsunuz oğlum siz ticaretten. Ticaretten anlamıyorsunuz yani. Böyle şey mi olur ya? Sinir bozmaya gerek yok. Oynamaya devam edelim. Evet, bir um, gelirimize bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ticari anlaşma sayesinde on bir bin yedi yüz yetmiş altıya çıktı gelirimiz her tur. Çok güzel. Bu bize kesinlikle yardımcı olacak. Şu anda gördüğünüz gibi korsanlara ve Ruslara karşı savaşıyoruz. Hmm, Ruslara bir an önce yok etmemiz lazım. Başta yok etmeye çalışmayacağım arkadaşlar. Sadece benim Amacım şu bölgeyi ele geçirip barışı sağlamak. Çünkü e, benim başka bir planlarım var. Benim amacım ne olacak ilk başta arkadaşlar? Benim amacım İtalya'yı ve Avusturya'yı ele geçirmek olacak. Allah izin verirse tabii ki, ama belki eğer kimse savaş açmazsa tabii ki on ya da on beş tur hazırlanmaya çalışacağız. Evet, şimdi başka bir şey yapmayı unuttum mu? İsterseniz yavaş yavaş yeni ordumuzu oluşturmaya başlayalım. Evet, ilk önce İstanbul'da eğitime başlatalım birimleri. Burada bir tane topçu birliği yetiştireceğim arkadaşlar. Ve bu toplardan da yetiştirmek isterim de bu üç tur bayağı fazla. üç tur bekleyen bunun bitmesini. Ben en iyisi bir tane bu toptan, bu topçu birliğinden yetiştireyim. Ve iki tane de cemaat yeniçeri yetiştirelim başta. Sonra üç tane başı bozuk, bir tane azar, sonra üç tane cemaat yeniçeri. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şimdi ikinci Atina'da yetiştirmeye başlatacağız. Birimlerimiz arkadaşlar, bu da iki tane başı bozuk, bir tane azar, bir tane başı bozuk. Sonra da eğer ki biz bu kışlayı, bölge kışlasını normal kışlaya yükseltirsek cemaat yeniçeri yetiştirme şansımız olacak. Böylelikle gelecekte cemaat yeniçeri yetiştireceğiz. üç tur sonra. O zaman biz burada iki tur, üç tur için hemen yetiştirme görevini verelim bu bölgeye. Çok güzel. üç tane başı, beş tane başı bozuk. Biraz fazla oldu. Ben bunu dörde düşüreyim. iki tane de azarlardan yetiştirelim arkadaşlar. Şimdi Bağdat'a dönüyoruz. Orta Doğu'da da kesinlikle bir ordu lazım. Çünkü benim beklentim bir beş ya da altı tur sonra Perslerin ve Gürcistan'ın bize savaş açması. Onun için o burada bir tane bölge kışlası var. Biz bunu normal kışlaya çeviriyoruz ve burada arkadaşlar um, iki tane başta başı bozuk, bir tane azar, iki tane başı bozuk ve bir tane de hmm, çöl savaşçıları, milis. Acaba bunlardan mı? Yok ya. Onun yerine ben azar yetiştiriyorum arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Şimdi geri kalan parayı da arkadaşlar inşaata yatırım yapacağım. Geri kalan parayla. Evet. İlk önce nereden başlasak? En iyisi şehirlerimizden başlayalım arkadaşlar. Şehirlerimizi geliştirelim. Hangi binaları yükseltelim? Bence buradan başlayalım. Devlet binasını mesela.
Buradan yükseltirsek ne bir avantajı, avantajımız, ah, avantajım, avanta, konuşamadım. Ne, ne tür kazancımız oluyor öyle diyeyim. Um, yüzde on sekiz vergi, daha çok vergi alıyoruz. Artı beş halkımızı memnun ediyoruz bu bina sayesinde. Ve daha daha çok değişik bonuslar alıyoruz arkadaşlar. Fazla uzatmadan yatırıma başlıyorum. Her bölgede bunu yükseltmeye çalışacağım. Çünkü bu bizim vergimizi yükseltecektir. Şimdi evet, Bağdat'ta da yükseltelim bunu. Neden olmasın? Ermenistan'da yükseltmeyeceğim arkadaşlar bilerek. Niye? Çünkü belki bu bölgeyi kaybedebiliriz ileriki zamanlarda. Onun için. Um, Bosna'da da doğruyu söylemek gerekirse bunu yükseltmek istemiyorum. Çünkü Bosna'da da belki eğer ki Avusturya savaşı açarsa kayba uğrayabilir. Onun için bunu yükseltmiyorum. Burayı kesinlikle tutmamız lazım. Onun için burada yatırım yapıyorum. Aynı şekilde Atina, Bulgaristan, Moldavya. Aa, sınıra çok yakın. Belki bu bölgeyi zamanı gelip kaybedebiliriz. Çok güzel. Ekonomik yatırım yaptık inşaata. Şimdi a, köylerimizde ve öbür şehirlerimizde yatırım yapacağım arkadaşlar. Buradan başlayalım bence. Mesela burada istersek bunu bir köye çevirebiliyoruz. Aynı şekilde burada da. Burada bir şey yapamıyoruz çünkü maalesef bir araştırma eksik. Gelecekte ama bu araştırmayı araştıracağız. Oh, çok güzel. Bu ta burada bir tane sanayi var arkadaşlar. Bunu biz halı sanayisine yükseltebiliyoruz. Yükseltelim çünkü bu bize yet-, e, gelirimizi yükseltecektir. Bu sınıra yakın bölge. Aynı şekilde burada da yükseltiyorum. Maalesef yükseltemiyoruz çünkü araştırma eksik. Hmm. Hmm, hmm, hmm. O. İstersek kahveyi arkadaşlar biz hamama çevirebiliyoruz ya da yükseltebiliyoruz ama şu anda hamamın Mısır bölgesinde gerek olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Şu anda halk bayağı mutlu. Evet, vergiler de düşürdük zaten. Tamam. Burada gerekmiyor öyle bir şey arkadaşlar. Ee, olabilir. Evet. Burada da yükseltelim. Burada da yükseltelim. Gördüğünüz gibi normal sanayiden arkadaşlar demir sanayisine yükseltebiliyoruz. Doğru çeviriyorsan tabii ki. Aa, şu anda camiyi yükseltsek mi azak? Büyük bir cami mi yapsak burada? Um, şu anda ama halk vergi düşürdüğümüzden bayağı memnun. O zaman kalsın şimdilik. Sonra ama tabii ki Allah izin verirse camimizi de büyüteceğiz bu bölgede.
Um, paramız fazla kalmadı ama bir şey daha yaptırmak isterim bu parayla, doğruyu söylemek gerekirse. Sınıra çok yakın bir bölge. O, bu çok güzel arkadaşlar. Burayı da hemen biz yükseltiyoruz bir köye. O, bu da biz um, neydi bunun ismi? Şarap bahçesine yükseltebiliyoruz. Bu da bize gelir getiriyor ve nüfuzu arttırıyormuş. yüzde sıfır nokta bir fena değil. Tamam. İyi. Evet arkadaşlar, bu da bu bölümü bitirmek istiyorum. Maalesef fazla bir şey olmadı. Bu bir hazırlık bölümü oldu. Doğruyu söylemek gerekirse inşallah önümüzdeki bölümlerde büyük savaşlara gireceğiz. Allah izin verirse. Ordumuz zaten hazır oldu mu ben düşmanın bana saldırmasını beklemeyeceğim. Ben saldıracağım. Benim amacım dediğim gibi arkadaşlar ilk önce Avusturya'yı, Macaristan'ı ve İtalya'yı ele geçirmek olacak. Tabii ilk önce Avusturya'yı, Macaristan'ı ele geçireceğiz arkadaşlar inşallah. Evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.